Torbacılar da mı bilmiyor oğlum? Serdar'la İfo maddesiz duramaz amına koyayım. İlla ki alırdır birinden.
Yok abi. Sorduk soruşturduk. Kimseyle çıt yok.
Çıt çıkarmayana bas. Bak nasıl konuşuyorlar. Öğrenin oğlum bunları biraz. Biz mi öğretek illa?
Ozinin gençlerden mi lan şunlar?
Allah'ım o.
Sık lan kafasını gözünü patlat amına koyayım. Kimin kardeşi be? Aslanım benim.
Sür Cengo sür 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 sür.
Nasıl görmediniz lan? Ozi'yi de mi görmüyorsunuz amına koyayım?
Konuşsana oğlum. Oğlum.